Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Osman Gazi oyununa yeni bir güncelleme geldi. Yeni iki tane daha bölümümüz geldi arkadaşlar. 59. ve 60. bölümler geldi. Hemen hızlı bir şekilde 59 ve 60. bölümleri oynayacağız. Ben de çok merak ediyorum. Hemen 59. bölümde yeni maceramıza başlayalım bakalım. Görev gelsin, görevimizi alalım. Bakalım neymiş görevimiz? Togay'a baskın yap diyor. Hemen yanımızdaki alplerimizle birlikte Togay'a baskın yapacağız. Atımıza binebiliyor muyuz? Binebiliyoruz. Hemen geldim. Zülfikar kılıcımızla birlikte hemen aralara daldım arkadaşlar. Biçe biçe giriyorum. Biçe biçe giriyorum. Bu arada ben de hasar aldım. Şurada bir tane var. Togay bu büyük ihtimalle. Direkt Togay'a daldım arkadaşlar. Direkt Togay'a daldım. Bu arada bir tane canım varmış. Evet, canım bayağı gitti. Biraz uzaktan oynayacağım. Biraz uzaktan oynayacağım. Benim evet kurt, bozkurtumuz da buradaymış. Tamam, uzun zaman oldu. Bozkurt'u da özlemişiz. Tekrar dalacağım şimdi. Evet, canım yarıya kadar düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha zorlu bölümler. Evet. Yine bir tane daha hasar aldım. Can kullanmadan bakalım geçebilecek miyim? Şöyle vur kaç taktiği yapacağım. Güzel, bir tane de aldım. Bir tane kaldı. Şurada bir tane mızraklı var. Onu da almam lazım. Gardı açtı. Biraz uzak oynayacağım. Can kullanmak istemiyorum. Bir tane daha yedim. Evet, kurt. Bozkurt Togay'a güzel zorluyor onu. Ben de şöyle geçerken vurmaya çalışacağım. O da bana vurdu. Kaç oradan. Kaç oradan. Sıkışma. Evet, sadece Togay kaldı. Bozkurt'un onu almasını bekleyeceğim. Can kullanmak istemiyorum. Bozkurt şu an arkadan onu ısırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O da kaçmaya çalışıyor. Bir tane yersem ölebilirim. O yüzden şöyle Bozkurt'un onu almasını bekleyeceğim. Can da kullanabilirim aslında ama can kullanmadan bakalım geçebilecek miyiz? Evet, bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Canı bayağı yüksekmiş. Evet, kaçtım. Bir tane vursa öldürebilir beni. Şu an gard alıyor. Geliyorum. Bir tane daha vurdum. Güzel. Süvari gibi arkadaşlar. Vur kaç yapıyorum şu anda. Gard aldı. Gard aldı. Bu kılıca geldi. Tekrar döndüm. Kaçtı. Yuvarlandı, kaçtı. Yine gard aldı. Biraz daha uzaktan geleceğim bu sefer.
Oo, o da bana vurdu. Ama öldürdük. Güzel. Son anda öldürdük arkadaşlar. Bir kez daha dokunma hakkım vardı. Daha doğrusu bana dokunma hakkı vardı. Ölecektim ben de ama büyük ihtimalle benden sonra kurt vurdu ve öldürdü. Güzel. Can kullanmadan bu bölümü geçtik. 59. bölümde böyleydi. Hemen 60. bölüme geldik. Evet, görev gelsin. Togay'ın kellesini al. Bu kafir ölümü hak etti. Togay'ı yakaladık arkadaşlar. Şimdi infaz edeceğiz. Sakin bir şekilde ilerliyorum. 60. bölümde hain Togay'ı infaz ediyoruz arkadaşlar. 1, 2, son duanı et. Hain, alçak, son duanı et. Al bakalım. Bastım. Niye almıyor? Al, yaklaş biraz daha. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaş. Şu an basıyorum. Kabul etmiyor. Biraz daha. Evet. Basmu Bey adına. Evet. Togay'ı da arkadaşlar infaz ettik ve hesabını kestik arkadaşlar. Güzel bir iki bölüm geldi. Sonraki güncellemeleri bekleyeceğiz sabırsızlıkla. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güncellemelerde, bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.